Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Minecraft sunucuları nasıl kiralanır, nasıl satın alınır onları göstereceğim. Bu kiralama işlemini çeşitli sitelerden yapabiliriz. Batihost, Rubis, Nitradox, Steri gibi çeşitli siteler var. O sitelerden alışveriş yapabilirsiniz. Benim tercih ettiğim site genellikle Rubis ya da Batihost oluyor. Çünkü makineler İzmir'de ve altyapısı gayet iyi makineler. Yani lag sorunu fazla yaşamıyoruz. Bunun için Google'a girelim. Ben Batihost'tan almamı göstereceğim. Almayı göstereceğim. Çünkü aktif bir ürünüm var. Oradan daha detaylı şekilde gösterebilirim size. Batihost'un orijinal sitesi batihost.com'a giriyoruz. Burada müşteri panelimize girmemiz gerekmekte. Bunun için eğer kayıtlı değilseniz kayıt oluşturmak zorundasınız. Yeni müşteri diyerek kendinizi kaydedebilirsiniz. Benim hesabım olduğu için buradan girişimi yapayım. E-posta ve şifre aracılığıyla şöyle girişimi yaptım. Şimdi burada çeşitli bir ana sayfaya geldik. Bura bizim için şu anlık önemli değil. Burada oyun sunucusu diye kısım var. O oyun sunucusundan Minecraft'ı seçiyoruz. Bu seçtiğimiz kısımda aşağı doğru inince gördüğünüz gibi paketleri görüyoruz. Mesela burada demiş ki 2 GB sınırsız slot 20 TL aylık diyor. Şimdi bu paketlere geçmeden önce size bahsetmek istediğim şeyler var. Bu Batihost genelde hep web paneli ve uzak masaüstü olduğu için sıkıntı yaşamaz. Fakat Rabisu gibi başka bir yerden aldığınız zaman size sadece FTP veriyor. Bu FTP ne demek? FTP demek Filezilla aracıyla giriş yapıyorsunuz demek. Bu FTP ve uzak masaüstü diye iki çeşit giriş var. Benim bildiğim. Şu şeyi bilmiyorum. Web paneli tam olarak bilmiyorum. Uzak masaüstü şu şekilde size yeni bir bilgisayar veriyor gibi düşünün. Şu komple bilgisayarım C, hard disk gibi, RAM gibi size tamamen bir bilgisayar sunuyor bu şekilde. FTP'si sadece size bir klasör sunuyor. Bu klasörden sadece sunucunuzu yönetebilirsiniz. Fakat uzak masaüstünden sunucunuzu bu şekilde girip Google'a girip Google'dan çeşitli pluginler indirip yönetebilirsiniz. Benim her zaman tercihim uzak masaüstü oluyor. Rabis'te bu biraz zor. Küçük slotlarda 20-30 TL'de yok. Genellikle 80 ve 90 TL üzeri aylık sunucularda var. O yüzden benim tercihim genelde Batihost oluyor. Küçük sunucu alacaksam arkadaşlarla oynayacağımız. Burada uzak masaüstü diyor. Ben buna çok dikkat ediyorum. Uzak masaüstü olursa biraz sonra size göstereceğim uzak masaüstü nasıl bağlantı yapıyorsunuz diye. Şimdi burada size biraz paketlerden bahsedeyim. 20 TL'lik bir paket var. Bu paket 2 GB. Bu şöyle bahsedebilirim. 2 GB ideal bir şey RAM. Yani arkadaşlarınızla oynayacaksanız 2 GB. Arkadaşlarınızla oynamayacaksanız da sunucu kuracaksanız veya bir Skyblock, Faction gibi bir sunucu kuracaksanız en az bir 3 GB'ınız olsun derim. 2 GB'lık size yetmez diye düşünüyorum. 3 GB'da 10 kişi online alıyorsanız sizin için idealdir 10 civarı. 20-30 civarı alıyorsanız 4 GB sizin için idealdir.
5 GB alıyorsunuz, biraz daha profesyonel kaçıyorsunuzdur. Ortalama bir 30 online 40 online arası alıyorsanız sizin için ideal bir RAM olabilir. 8 GB'a gelecek olursak 8 GB gerçekten profesyonel bir başlangıç demektir. Bu 8 GB'lık genelde hub sunucuya başlamak için kullanılıyor. Hub sunucu nedir? Legend Craft, Craft Rise gibi içinde sadece bir oyun değil de birden fazla oyun olan sunucular yapmak için bu 8 GB ve üstü almanızı tavsiye ederim. 5 GB'dan falan size RAM yetersizliği sunar. Ondan 8 GB'lık ve üzeriler genelde hub sunucular için tercih ediliyor. Fakat bu demek olmuyor ki 8 GB aldıysak sadece hub sunucu açmak zorunda değiliz. Tek oyuncu da açabilirsiniz. Tek oyuncu açarsanız çok daha kaliteli bir sunucunuz olur. Fakat oyuncu sayınız azsa 8 GB'lık almanızı tavsiye etmem. Çünkü fazladan RAM, yani fazladan para yatırımınız olur. Burada 10 GB'lıklar var. Dediğim gibi bunlar hub sunucu. Aşağıda lokasyonlar var, şeyler var, makineler var. Bu makineler burada 11 GB'lık RAM'ler olduğu sunucular var, makineler var. 12, 15 dilerseniz daha yükseklere var diye biliyorum. 64, 128 GB. Ama onlara şu an girmeyeyim fazla. Şimdi bizim alacağımız mesela ideal bir 5 GB diyebilirim. İdeal bir sunucu. Arkadaşlarınızla oynamak için, daha doğrusu arkadaş demeyeyim. Bir 30-40 kişilik bir sunucu açmak için 5 GB ideal. 3 GB da olabilir ama 2 GB almanızı tavsiye etmem. Sunucu koyacaksınız. Burada bir alacağım şekilde 50 TL diyor gördüğünüz gibi. Sipariş sırasına göre kurun diye bir seçeneğimiz var burada. Bu demek ki mesela makineyi aldığınızda makine direkt size teslim edilmiyor. Yetkililerin makineyi kurması gerekmekte. Bu makinelerde sipariş sırasına göre kuruluyor. Yani sıra numaranız kaçsa mesela 5. sıradasınız, 5. kez kurulacak, 5. sırada kurulacaksınız. Bunda hiçbir hediyesi yok. Akşam ondan sonra kurun derseniz artı bir gün hediye edebilir. Yarın kurun artı 2 gün hediye edebilir. Yarın kurun artı 1 GB hediye edin diyebilirsiniz. Sonra bunu sepete ekliyoruz. Direkt sepete yönlendiriyor size. Ödeme deyip alın, satın alabiliyorsunuz. Fatura bilginizi falan giriyorsunuz. Satın alabiliyorsunuz. Ben şimdi almayacağım bunu. Satın aldıktan sonra o satın aldıktan sonra gitmeniz gereken alan şu kısım. Bir saniye. Ana ekrana gitmem lazım. Ana menüye dönüyorum şuradan bir. Müşteri paneli diye dönebilirdim. Neyse. Müşteri paneline basıyorum. Burada ürünler kısmı var. Ürünler kısmına giriyorsunuz. Alır almaz otomatikmen size burada değil de şurada gösterir. Burada beklemede diye gösterir. Bu beklemede demek sunucunuzun kurulması bekleniyor demek. Kurulduktan sonra mesela bir yarın kurun dediyseniz ertesi yarın kurar, büyük ihtimal 12'den sonra kurar. Kurulduktan sonra büyük ihtimal buraya düşecektir. Burada gördüğünüz gibi size makinenizi veriyor. Detayları görüntüleyin deyin.
Detaylar görüntüler sonra şu an ben bu detaylara girdim çünkü orada benim şifrem falan gözüküyor. Bu detaylarda sizin kullanıcı adı, şifreniz ve IP'niz gözükmekte. Bunları kopyaladıktan sonra bilgisayarınızın arama menüsüne uzak masaüstü diyorsunuz. Uzak masaüstü dedikten sonra size böyle bir alan geliyor bu uygulama. %99 vardır bilgisayarınızda, yoksa da kurmanız lazım. Ben kayıtlı olduğu için bu da direkt bende gözükmeyecek. Buraya IP adresinizi giriyorsunuz. Bilgisayar denilen kısma size verilen IP adresini, kullanıcı adını dediğiniz kısma Minecraft bağlandı dedikten sonra benimki oturum açık kaldığı için size burada bir şifre soracak. Bana sormadı tabii, benimki oturum açık kaldı. Sonra size böyle bir alan geliyor. Burada OK dedikten sonra tabii benim en son kaldığım işlemler varmış burada. Kapatayım bunları. Size böyle bir bilgisayar veriyor. Masaüstü daha temiz tabii. Buraya kendi sunucunuzu kurabilirsiniz. Aynı birinci sıfırıncı bölümde anlattığım gibi. İstediğiniz bölüm, istediğiniz sunucuda buraya kurabilirsiniz. Benim burayla fazla bir işim yok. İkinci bir hususa geçersek, bilgisayar sizi beni korkuttu bu arada. İkinci bir şeye geçersek IP nasıl bağlanır? Benim IP'm bu olmasını istemiyorum. Benim IP'm kayacraft.batihost.com ya da .net olmasını istiyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunun için yetkililere talep açabilirsiniz. Veyahut da mesela kayacraft.com şeklinde play.kayacraft.com şeklinde bir domain istiyorum derseniz bunun için alan adı oluşturmanız gerekmekte. Alan adı biraz bütçeli, yani biraz pahalı. Mesela .com alan adı 150 TL, net 200 TL. Bunları satın alıp yetkili kişilere ticket attığınız zaman size otomatikman IP'nizi bağlayacaktır. Yani mesela play nokta, yanlış yazdım, play.kayacraft.com, bunun gibi bir IP almak istiyorsanız 150 TL'yi gözden çıkarmanız gerekmektedir. Bu 150 TL yalnız aylık değil, yıllık. O aldığınız ürün aylıktı. Bu yıllık. Bu 150 TL verdiğiniz zaman bu alan adına sahip olabilirsiniz. Bu bölümümüzde bu kadardı arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.